Nüfus ve yaşam standartlarının artması ile tüketimde de kaçınılmaz şekilde artış yaşanıyor ve doğal kaynaklarımız her geçen gün azalıyor. Bu durum dünyanın dengesinin bozulmasına neden oluyor. Sınırlı kaynaklarımızın hızla tükenmesi atık oluşumunun artmasını tetikliyor ve bu artış hem doğaya hem de canlılara olumsuz etkilere sebebiyet veriyor. Günlük hayatımızda, ofiste çalışırken, evde yemek hazırlarken, çocuklarımızla oyun oynarken, sosyal hayatımızın her aşamasında hepimiz atık oluşturuyoruz. Yapabileceğimiz şeyler çok basit aslında. Atık azaltmak, var olanı yeniden kullanmak, bozulanı tamir etmek veya dönüştürmek ve atıklarımızı ayrıştırmak. Bizler de sorumluluk sahibi bir vatandaş olabilmek için tüketim ve üretim alışkanlıklarımızı geliştirmenin yanında yerlere çöp atmamak, daha az atık üretmek gibi alışkanlıklarımızı da geliştirmemiz gerekiyor. Böylece doğal kaynaklarımız daha az tüketilir, çevre kirliliğinin ve israfın önüne geçilir ve ekonomiye katkı sağlanmış olur. Bu noktada sıfır atık devreye giriyor. Yemek atıkları, atık bitkisel yağlar, atık piller, kullanılmış kartuş ve tonerler ve daha nice farklı atık türleri her an evlerimizde, işyerimizde, okullarda, kamu kurumlarında, hastanelerde ortaya çıkıyor. Şimdi bu atık türlerini biraz inceleyelim. Tehlikeli atıklar: atık yağ, atık ilaçlar, pil ve aküler, kartuş ve tonerler, tıbbi atık, kontamine ambalaj ve kontamine atıklar, elektronik atık, floresanlar ve benzeri. Tehlikesiz atıklar: plastik, karton, kağıt, kompozit, cam, metal, tekstil, ahşap, hacimli atıklar, biyobozunur atıklar, diğer tehlikesiz geri dönüşemeyen atıklar. Konut ve iş yerlerinde atıklar ancak türlerine göre ayrıldığında geri kazanıma uygun hale getirilebiliyor. İ B B hizmet binalarına cam, kağıt, plastik, metal, diğer atıklar ve atık pil olmak üzere beş bölmeden oluşan atık ayrıştırma üniteleri yerleştirildi. Kasımpaşa Ek Hizmet Binası yemekhane katına bitkisel atık yağların biriktirilebileceği bir ünite yerleştirildi. Hizmet binalarında çalışan temizlik personellerine sıfır atık kapsamında atık toplama ve ayrıştırma bilgilendirmeleri yapıldı. Yemekhane, mutfak ve kantinlerden çıkan organik atıklar ayrı toplanarak kompost ünitelerinde değerlendirildi. Hizmet binalarının uygun alanlarına atık geçici depolama alanları kuruldu.
Peki biz neler yapabiliriz? İş yerimizde plastik veya kağıt bardak kullanmak yerine evlerimizden kendi kupalarımızı, bardaklarımızı getirebiliriz. Pet şişeyle su içmek yerine masamızda cam sürahi ve bardak veya matara bulundurabiliriz. Tek kullanımlık maskeler yerine yıkanabilir bez maskeler kullanabiliriz. Günlük yaşantımızda uzun süreli kullanabileceğimiz bez, file, kalın kumaş gibi bir alışveriş çantası edinerek plastik poşetten vazgeçebiliriz. Evlerimizde küçük ambalaj gerektiren ürünlerde sıvı sabun, kolonya ve benzeri doldurulabilir olanları tercih edebilir. Bu sayede hem ev ekonomisine katkı sağlar hem de atık miktarını azaltabiliriz. Kullan at ürünler yerine tekrar kullanılabilecek ürünleri tercih edebiliriz. Organik yemek, mutfak atıkları gibi atıklar ile ambalaj atıklarını evlerde ayrı poşetlerde veya çöp kovalarında biriktirip kaynağında atığımızı ayrıştırabiliriz. Ambalaj atıklarını varsa mavi atık kumbaralarına, konteynerlarına atabilir veya ilçe belediyelerinin belirlediği günlerde kapı bina önüne çıkartabiliriz. Atık pilleri insan ve çevre sağlığına zarar vermemesi için okul, cami, muhtarlık, market gibi yerlerde bulunan kırmızı atık pil kutularına atabiliriz. Eğer mümkünse yeniden şarj edilebilir pil kullanarak atık pil oluşumunu azaltabiliriz. Atık bitkisel yağların geri kazanılmasını sağlamak için kızartmalık yağları lavaboya dökmeden ayrı olarak temiz ve ağzı kapaklı bir kapta biriktirip ilçe belediyesi ile irtibata geçerek çevre lisanslı toplayıcılara verilmesini sağlayabiliriz. Çevremiz için gönüllü olabilir, başkalarının da bilinçlenmesi için çöplerini yere atanları ve atıklarını ayrıştırmayanları uyarabiliriz. Çevremize duyarsız kalmayalım.